Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda SMX R21 Compact Mouse modelinin yazılımı nasıl kurulur onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk olarak internet sitemize giriyoruz ve burada kullandığımız modeli bulup indiriyoruz. Burada kullandığımız mouse'un birçok formatı bulunuyor ancak ben sadece yazılımını kuracağım için yazılım sekmesine tıkıp onu indiriyorum. İndirdiğimiz WinRAR dosyasına tıklayarak kurulumu başlatıyoruz. Ben daha önceden indirdiğim için bana böyle bir uyarı veriyor ancak size vermeyecek. Bu aşamada kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Onun kurulumunu beklerken videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuza göre videomuza devam edelim. Kurulumu tamamladıktan sonra yazılımı açıyoruz. Burada fare ayarlarını, renk seçeneklerini ve tuş atamalarını özelleştirebiliyoruz. Farklı kullanım senaryolarına göre ayarlamalar da yapabilirsiniz. Ayrıca DPI ayarlarını değiştirip hassasiyeti kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.
Finding life along the way, melodies we haven't played.